Ben bindim.
Ne oldu?
Şunu ben alayım dur.
Uzdur ya. Uzdur abi, sakin dur.
Tamam. Nın nın nın. <laughs> Dayanamıyorum.
Hadi.
Dur.
Arkasına bin.
Lan binemiyorum lan. Arkasına
Seviyorum seni abi, adam unutma bu kardeşini.
E'ye basılı.
Eyvallah. Geçtim.
<laughs> Siz gidin ya.
Abi bu ne ya?
Siz gidin, ben yetişirim size.
Çıldır abi çıldır.
Aa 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 aa.
Kayıyor, çok fena kayıyor. Bir dakika, bir saniye.
<laughs>
Bir saniye, bana bir şey oldu.
Nasıl bir şey oldu?
Abi böyle yaparsan bu araca binemezsin tabii amına koyayım. Böyle yaparsan oynayamayız ki.
Abi bir şey söyleyeyim mi? Allah aşkına. Şuraya kadar gideceğiz. Bokumuzu yiyeyim ya. <laughs> Şu arabanın yanına kadar gideceğiz. Sonra yok zaten bir şey.
Donatlarımı okumuyorsun, bir yalnız yanlışımız mı oldu? Yalnızımız mı ne demek lan? Okuyorum oğlum gördüklerimi.
Hadi gidiyoruz abi.
Çok az kaçırırım ben ama.
Hadi gidelim. Bay bay.
Hadi gidelim.
<laughs> Abi. O ne?
Aa, abi vursana da şunu.
Lebron.
Abi bir dakika bir şey.
Neredesiniz abi?
Abi.
Bir dakika. Aa, kapıyı açmamız lazım.
Abi gel gel gel. Burada şey var abi.
Bak bak gel.
Sen seversin abi böyle şeyleri. Vuz sal. Vuz sal.
Gel.
Abi gel gel.
Geldim abi.
Abi.
Dur dur bekle aç.
Detran buraya yukarı yukarı. Yukarı gel.
Deprem mi?
Ne yapacaksın? Hackleyeceksin mi? Detran Detran. Şey yapacağız burada.
Zıplamalı mı?
Ne yapacağız lan?
Evet.
Aynen zıplamalı.
Oo çok severim.
Vanili manili.
Oo çok severim dediğim anda yere düşmem.
Oo çok severim. <laughs> Yere düşmeyi seviyorum ben.
Ha böyle mi bu?
İtinayla.
İtinayla adam banlatılır.
Bu kendi...
Eren kanseren.
Ben buldum.
Abi direnin yanında gelmek istemiyorum.
<laughs> Aman yaklaşmayın.
Abi beni bloklama diren ya.
Oradan oha tele çıkacağız buradan.
Dur dur dur. Heh. Abi.
Ben sizi bekliyorum.
Za za nereye gidiyorsun lan?
Daha
Abi.
<laughs>
Hakikaten sizin eğlenceniz oluyor yani olay var ya. Ne yapıyoruz şimdi buradan?
Gelin abi.
Abi şu adam mütlesene. Adam gene geldi.
F bir abi.
Hah işte bu ya. Ama abi buna nasıl aklımız ermedi bizim?
Bye bye. <laughs> Hayır bu bu takıma gelmesi gerekiyordu.
Ya harbiden.
Aptallık yaptı, bu takıma geldi.
Bir daha giremiyor değil mi? Bence girer abi, o her yere giriyor.
Gel.
Yok.
Bence gel abi.
Yok. Kicklendi yok.
Hah.
Nereden geleceğini buldun mu?
Abi.
Buradan bak, buradan geleceğim.
Mustafa?
Ha.
Buraya bak, buraya Gökhan.
He?
Şey, anladım.
Mustafa?
Şu varillerden abi. Yukarı çıkacaksın, oradan da buraya.
<laughs> Çarpıldım.
Lan direkt çıktım.
Ha dur abi.
Ee.
Şimdi abi bak buradan E'ye bas abi.
Abi, abi resmen.
Hayda dur bakalım. Geliyor, teleferik mi geliyor abi?
Çarpıldım.
Tamam kapı açıldı yok. Geri gideceğiz.
Kapıyı açtık abi, gene ineceğiz buraya.
Oha, ta buraya mı saklamışlar? E paldır küldür ineriz ki buradan, canımız gider mi? Gitmez.
Gider.
Yani nasıl indiğine bağlı.
Can gitmeyecek şekilde indim ben hızlıca.
Abi.
Hepinizden hızlı indim.
Ben de.
Ay beni de indirdi bu arada.
Abi bu araçlar...
<laughs>
E...
Abi bence araçla gidelim. Alo.
Seviliyorsun babuş, alırım bir kalbini. Oğlum moralim bozuldu ya.
Git lan buradan.
Kalp mi bıraktılar adamda? Şu eşkallere baksana abi.
Geliyoruz abi.
Geç önüme bin abi.
Abi diğerini de yan çevirdim sen.
Geç beline sarılacağım, bin önüme hadi.
Hah.
<laughs> Oha üçümüz bindik.
Abi bekle ben de bineceğim.
<laughs> Bin Diren neredesin?
Abi.
Bindik mi hepimiz?
Bindik galiba.
Abi?
Abi neredesin? Diren ne yaptın oğlum anlasın.
Ben bir şey yapmadım oğlum. Abi?
Ne efendim ya, efendim ya.
Abi noclip yaz. Noclip. Konsola noclip yaz yukarı çık.
Ne o klip?
Sevim sana ilk başım şeytan kalp alabilir miyim demiş.
Abi?
Ne? Abi ben
A- Kanka toprağa gömüldü.
Toprağa mı? <laughs> Geliyor geliyor bak burada.
<laughs> Abi uçuyorsun. <laughs>
Diren Diren sus lan.
Mustafa sen nasıl geberdin?
Abi ben e, acılar içinde geberdim.
Tamam ben böyle geleceğim yanınızda ya. İki kişilikmiş.
Diren binince bok etti bunu Alp, ben bindiydim adam gibi.
Ben dedim.
Ben disconnect yedim.
Ya kardeş çok öyle durursan atarım.
Alp yürü gözünü seveyim. Ah bindim bindim gel.
Heh.
Sen... Gel gel abi. Go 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 Rajbi.
Oğlum bir hayır.
Diren yetiş. Abi ne yapıyorsun?
Abi bravo. <laughs> Bravo.
Bir dakika dur, düzeldi o. Çalışır o. Hah gel bin.
Bir Alp bana bir S C'den davet atsana.
Bir, bir kişi binsin abi, bir kişi.
Bilmiyorum abi. Bekletmeyelim, sen devam et. Direncan beni çipet. Go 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 Rajbi.
Kanka bin bin.
Biz arkandan.
Abi sen go arkandan geliyorsun.
Bu arada silahla gidebiliyorsun abi.
Abi uçmuyor buradan. Ne biçim kar aracı bu ya.
Evet.
Tıraş.
Tamam zaten buradan çıkamazdım. <laughs> Abi
Buradan nereye gideceğiz lan?
Direncan bugüne kadar hep şakasına takıldım, laf attım ama harbiden bir siktir git bok ettin.
hain pusu yemeyin dikkat edin gelin benimle. Abi mayın var.
Abi yavaş çekim oldu.
<laughs>
Abi Direncan patladı.
Abi belasını belasını buldu.
Abi mayın çıktı oradan.
Belasını buldu Direncan. Oyun öldürdü onu.
Abi dikkat edin mayın var etrafta.
Ee, nasıl alınacağız?
Direncan öldüğü yerden gideceğiz abi.
Kanka o...
Daha güvenli burası. Gel bakalım şuradan Alp.
Abi o taraftan ölmedim.
Burada öldü burada.
Geliyorum abi.
Yani şu, şurada ölmüş lan, şurada patlamış.
Abi ben sana bir şey diyeyim mi? Bak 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 şimdi.
Evet evet.
Oradan çiz...
Bekle. Mayınları, mayınları bulacağız.
Ha mayın testi ha.
Tabii tabii.
Güzel.
Aa ya da ya da ya da bak şimdi daha güzel bir şey.
Yürüyün abi o zaman.
Ha araba ters döndü.
Aa, araba araba cici oğlum devam.
Gel gel Alp, ben buldum yolu. Şuradan git dümdüz Direncan'ın patladığı yerden.
Anan anam.
Alp Alp girdi mi sana? <laughs>
Oğlum çok kötüsünüz ya hakikaten.
Ya <laughs> nasıl
Şuna bak. Yine tek
Kanka bomba da
öldüm ya.
başıma kaldım.
kurdu.
Bu kadar zayıf olunmaz yani.
Alp bana bir S C'den davet atsana.
Abi ateş et ateş et kilden.
Ee, ne? Ne ateş? T'ye basıyorum. Ha. Dur. Hadi Max Payne zamanı.
Haydi bakalım.
Patla bir şey. Artık bülbül ötmüyor.
Allah Allah.
Aman yaklaşma ya. Ne oluyor oğlum?
Oğlum ya. Ne hikayesi kaldı.
Bizim abi ekiple oynarsan böyle
Aha.
Ne yaptın abi?
siz yokken ben daha Lan!
Aa kapıyı kapat. <laughs>
Ya siz izleyebiliyorsunuz değil mi şu anda beni?
Yani.
Tabii tabii. Sen değil şu an.
Ciddi gaming yarın falan yaparız kanka ya. Azıcık kafa dal. Valla kaldırmaz şimdi bünye. Artık bülbül ötmüyor. Zaten bitecek herhalde şimdi.